Arkadaşlar merhaba, Başarı Zamanı kanalımıza hoş geldiniz. Ben Enes Hoca. Bugün sizlerle rehberlik zamanı köşemizde hukuk inceleyeceğiz arkadaşlar. Hukuk için Y K S iki bin yirmi üçte en az kaç net yapmalıyız, en fazla kaç net yapmalıyız? Bunları sizlerle konuşacağız değerli arkadaşlar. Başka istediğiniz bölümler varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Kanalımızı beğenmeyi, takip etmeyi ve arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Değerli arkadaşlar, videoya geçmeden önce şöyle bir hatırlatma yapayım. Burada aldığımız tüm veriler tamamıyla YÖK Atlas'tan alınmıştır arkadaşlar. En son yılın verileridir diyeceğiz ve buradaki çıkan baktığımızda netler arkadaşlar o fakülteye giren kişinin son netleri olarak biliniyor. Lütfen, e, bunu da buna göre yorumlayın arkadaşlar. Hadi hep birlikte birinci fakültemizden yani İs-, Ankara Üniversitesi'nden başlayalım değerli arkadaşlar. Ben Ankara Üniversitesi hukuk bölümü istiyorum. Kaç net yapmalıyım diyorsanız başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar ilk başta bir T Y T'ye bakalım. T Y T Türkçe, Matematik, Sosyal, Fen. Hocam işte ben eşit ağırlıkçıyım. Özellikle Türkçe benim için bir kaledir gerçekten eşit ağırlıklar için. Peki kaç net yapmalıyım? otuz dört net yapmış arkadaşlar. Burada baktığımız zaman çok çok iyi bir net. otuz üstü net her zaman iyidir Türkçe'de. Matematikte on beş yirmi beş net ki Ankara Üniversitesi çok çok önemli arkadaşlar. Tabii ki de on beş neti geçmeniz lazım matematikte. Sosyale bakıyorum on altı yetmiş beş harika bir net ki özellikle eşit ağırlıkçılar arkadaşlar sosyalde on beş neti geçmek zorunda. Maalesef ki geçmek zorundasınız siz iyi bir yer istiyorsanız ve iyi bir sıralama istiyorsanız. Ve fenden de arkadaşlar beş yetmiş beş net yapmış. Gayet netleri güzel. İşte hocam diyebilirsiniz ki ben matematikte yirmi yirmi beş yapıyorum. Harika arkadaşlar. Çok çok daha iyi olur. Toplam netine baktığımız zaman yetmiş bir neti görüyoruz. Özellikle hukuk için yetmiş netler bandı üstü Ankara Üniversitesi çok çok önemli. Özellikle yetmiş seksen bandını geçmeniz lazım arkadaşlar diyeceğiz. Peki edebiyat yani A Y T kısmına baktığımız zaman şunları görüyoruz. Edebiyat, matematik, tarih bir, coğrafya bir. Edebiyata baktığımız zaman arkadaşlar yirmi net gayet iyidir. yirmi üstü, yirmi civarı netler bizi kurtaracak zaten burada. Yine A Y T'de yirmi net harika arkadaşlar. Özellikle A Y T matematiğinde yirmi netler, e, çok çok güzel netler. Tabii daha da üste çıkabilirsiniz. E, ama bu civarda olması gerekiyor. Tarihte, e, altı yetmiş beş daha yukarısı olabilir mi? Olabilir arkadaşlar. Özellikle tarihte iyi çalışın lütfen. Tarih bir konuları birazcık zordur. Birazcık ezber konularıdır. O yüzden sizi daha öne atacak sorulardır arkadaşlar. Kat sayısı yüksektir. O yüzden lütfen baktığımız zaman Tarih konularına çok iyi çalışın. Ve benim branşım olan coğrafya dört yetmiş beş gayet iyi, zaten altı sorumuz var. altı soruda dört yetmiş beş gayet iyidir değerli arkadaşlar. Peki kaç net? elli iki net. Şimdi ben Ankara Üniversitesi'nde son kişen, son giren kişinin e, T Y T neti yetmiş bir net arkadaşlar. A Y T neti ise elli iki net olduğunu görüyorum. Bu son kişi tabii ki. Bunlara daha fazla da ekleyebiliriz tabii ki de arkadaşlar diyeceğiz. Geliyorum bir diğer üniversitemize. Akdeniz Üniversitesi'ne bir bakalım. Ben Akdeniz Üniversitesi için T Y T'de arkadaşlar Türkçe'de otuz üç yetmiş beş gayet iyi. Özellikle baktığımız zaman otuz demiştik zaten. Matematik on sekiz net harika arkadaşlar. Baktığımızda bizim de bu kadar yapabilmemiz gerekiyor. Sosyali birazcık düşük. Bakın sosyaldeki düşüklüğü matematikte birazcık kurtarmaya çalışmış. Sosyal on beş net civarında olması gerekiyor değerli arkadaşlar. Yani yaptığınız denemelerde artık böyle e, Kasım aylarındayız. Aralık Ocak aylarına kadar e, T Y T artık bitmiş olacak. Yavaş yavaş A Y T'ye geçeceksiniz. O yüzden bu netler sizin için bir öncül olsun. Yaptığınız denemelerde bu netlere eğer bu fakülteyi, bu üniversiteyi istiyorsanız buna ulaşmanız gerekiyor değerli arkadaşlar. Ve fende de beş net civarı gayet iyi arkadaşlar. dört buçuk net. Toplam netime bakıyorum. altmış dokuz netim var. Özellikle matematik neti çok iyiydi burada. Yine A Y T kısmına şöyle bir baktığımızda edebiyat on beş yetmiş beş çok düşük değerli arkadaşlar. Edebiyat sizin yirmi civarında olması gerekiyor ki iyi bir şey olsun. En azından matematikte yapamadığınız netleri edebiyatta kapatabilirsiniz. Ve matematik on yedi yetmiş beş gayet iyi. Yine tarihe baktığım zaman üç buçuk görüyorsunuz. üç buçuk tarih e, çok düşük net arkadaşlar on bir soruda. Yani en az bir yedi sekiz net sizi kurtaracaktır. Daha düşüğü, yani burada e, matematiğin zor olduğu bir sınavda atıyorum bu sene çok matematik zor oldu diyelim. Matematikten yapamadığınız netleri sözel kısımdan, tarihten, coğrafyadan, edebiyattan kurtarabilirsiniz. O yüzden bunlara lütfen dikkat edelim. Ve yine coğrafyaya bakıyorum üç yetmiş beş ideal bir net diyoruz. Ve A Y T'de kırk nokta yetmiş beş bir ortalama almış. Yani baktığımız zaman Akdeniz Üniversitesi'ne giren son kişinin netleri T Y T'de altmış dokuz neti bulmuş. A Y T ise kırk nokta yetmiş beş kırk bir neti bulmuş diyeceğiz değerli arkadaşlar. Peki baktığım zaman şöyle birazcık daha ortalaması düşük olan bir üniversiteye bakıyoruz. Necmettin Erbakan Üniversitesi'ne bakalım arkadaşlar. Şimdi bunun T Y T'sine baktığım zaman ben T Y T'sine yirmi altı yirmi beş neti görüyorum ki Türkçe için otuz civarı uygundur demiştik. otuzun üstüne de çıkabilir arkadaşlar. Ee, bizi kurtaracak olan netler onlardır. Matematiğe bakıyorum. Diğerlerine göre daha düşük olduğunu görüyoruz değil mi? Zaten puan olarak da daha düşük. O yüzden matematik neti on iki yirmi beş. Yani bir eşit ağırlıkçı için on beş yirmi net civarında olması gerekiyor. Özellikle sosyal netine bakıyorum. Mükemmel bir sosyal neti var. on yedi elli harika. Yani bunu yanına şöyle güzel de bir matematik neti alsaydı e, çok çok güzel daha üniversitelere gidebilirdi. Ve fen netine bakıyorum. Bir net var. Fen neti beş civarında olsun. Bazı önemli konular var. Kesin çıkması muhtemel sözel konular var. Lütfen onlara bakın. Hocam ben fen yapamıyorum. Ben zaten eşit ağırlıkçıyım demeyin lütfen.
Oradan gelecek bir net sizi ne kadar öne atabileceğini görüyoruz zaten. Yani toplam elli yedi neti var burada arkadaşımızın. Ve yine baktığım zaman A Y T netinde şunu görüyoruz. Bakın edebiyatta on yedi yetmiş beş, yine bir tık düştüğünü görüyorum. Matematikte, e, özellikle A Y T matematikte on iki net. E, tabii ki bu da çok çok düşük. Yine baktığımız zaman tarih neti altı yirmi beş. Çok ideal arkadaşlar. Yani yedinin üstünde olması olabilirdi. Coğrafya neti çok iyi. En azından biraz sözel çalışmış arkadaşımız. Toplam netine baktığım zaman yine kırk net, e, kırk nokta yetmiş beş neti görüyoruz biz burada. Değerli arkadaşlar, buraya baktığımız zaman şimdi şöyle diyeceksiniz. Hocam biz bu neti aldığımızda, yani bu netleri aldığımızda yani aynı netlerle aynı puan olur mu? Tabii ki de olmaz. Niye? Çünkü her yıl sınavların zorluğu kolaylığı değişiyor. Her yıl sınava giren kişi sayısı değişiyor. Sınavların ortalaması değişiyor. O yüzden bu sadece geçen yıla ait bir veridir. Yani bu netler değişir mi? Değişir değerli arkadaşlar. Yani ama çok fazla bir değişim olacağını sanmıyorum. Yani çok fazla değişmez ama değişir. Sıralamalarda büyük oynamalar olur. Çünkü yığılmanın olması sizi maalesef ki, e, geriye atabiliyor burada ya da ileriye de atabiliyor ama genellikle geriye atıyor. O yüzden burada ne yapmamız gerekiyor? Bu netlerin üstüne çıkmamız lazım. beş altı net daha üstüne koymamız lazım değerli arkadaşlar. Yani kesin olması açısından. Çünkü gerçekten gireceğiniz sınav zor bir sınav. Yani kaç milyon kişi, bu sene kaç milyon kişi girecek artık? dört milyon kişinin gireceği konuşuluyor. Belki daha fazla olur. Yani baktığınızda böyle bir sınavda sizin yaptığınız netler sizi kurtaracaktır. Bir netin bile ne kadar faydasının olduğunu görüyoruz arkadaşlar. O yüzden çok çok dikkatli bir şekilde, bilinçli bir şekilde çalışabiliriz. Şimdi ben Trabzon Üniversitesi'ne bakıyorum. Birazcık daha ortalamayı düşürdük burada. Şimdi Trabzon Üniversitesi için bir hukuk fakültesine gitmek için Türkçe'de otuz iki buçuk net gayet iyi. Matematiğe bakıyorum. Birazcık daha sayıların düştüğünü görüyoruz artık. on bir neti görüyorum. Sosyalde on beş net ortalama. Fende ise sıfır net. Toplam elli sekiz buçuk netimiz var arkadaşlar burada. Yine A Y T'ye baktığımız zaman Edebiyat on altı yetmiş beş ki daha da fazla olması gerekiyordu. Matematik on iki yirmi beş, e, tarih beş yirmi beş ve coğrafya dört yetmiş beş, toplam otuz dokuz net. Değerli arkadaşlar, Trabzon Üniversitesi için de bu. Yani şu ana kadar ortalama netleri gördünüz değil mi? Özellikle T Y T'de yetmiş net barajı benim için çok önemli. Hukuk kazanmam için. Yine A Y T'de ise kırk net barajı benim için kırkı geçmem lazım. kırk beş ellilere kadar gitmem lazım arkadaşlar. Bunlar sizin için olmazsa olmaz ve kesinlikle sınav kazandıracak netlerdir değerli arkadaşlar. Zaten çalışırken de bu netler sizin için böyle bir şey olsun. Yani alın bir tarafa yazın bunları. E, çözdüğünüz deneme sınavlarında bunlara uygun gidebilirsiniz değerli arkadaşlar. Hukuk için kaç net yapılması gerektiğini, hangi üniversite hangi netlerle almış, giren kişinin son kişinin netlerini baz alınarak dört tane üniversiteyi, dört farklı üniversiteyi konuştuk sizlerle. Daha fazlası için daha fazlası gelecek değerli arkadaşlar. Beğenmeyi, takip etmeyi unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın. Görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.